İncecikti, gül dalıydı. Dokunsam, dokunsam kırılacaktı. Dokunmadım, dokunmadım, kurudu. Gitme, sonbahar oluyorum. Sonrası hiç. Ağaçlar bükmesinler ne olursun boyunlarını. Neden akşam oluyorum tren kalkınca? Kırlangıçlar birdenbire çekip gidince, mendiller sallanınca neden tıkanıyorum? Öyle çok acımasız ki, öyle birdenbire ki, az önceki çiçekler, az önceki çiçekler nasıl da diken diken. Gitme, gitme sonbahar oluyorum. Sonrası hiç. O sularda çimdik, bitti. Köprüleri geçtik, bitti. O elmanın tadı orada. O kuş çoktan öttü, bitti. Artık çocuk değiliz. Susarak da bir şeyler diyebiliriz. Günler devlet alacağı, yıllar bir kadehçik buzlu rakı, oyunlar oyuncaksı, oyuncaklar eski bir şarkı. Kavaklara oklu yürek çizip duran o çakı nerede şimdi? Nerede o kan sarhoşluğu? Nerede? Gitme, gitme, gitme. Sonbahar oluyorum. Sonrası, sonrası hiç.
Yeni cami avlusunda ezan sesi var. Yeni cami avlusunda ezan sesi var. Ezan sesi değil de be annem, sevdiğimin yası var. Ezan sesi değil de be annem, sevdiğimin yası var. Eller bana ağlamaz be annem, kara yazma bağlamaz. Eller bana ağlamaz be annem, kara yazma bağlamaz. Bir sevdiğim, bir de güzel annem, buna yürek dayanmaz. Bir sevdiğim, bir de güzel annem, buna yürek dayanmaz. Tabutumdan kanlar akar, Alem bana bakar. Tabutumdan kanlar akar, cümle alem bana bakar. Genç ölümüm yürekler yakar, dayan sevdiğim dayan. Genç ölümüm yürekler yakar, dayan sevdiğim dayan. Eller bana ağlamaz be annem, kara yazma bağlamaz. Eller bana ağlamaz be annem, kara yazma bağlamaz. Bir sevdiğim, bir de güzel annem, buna yürek dayanmaz. Bir sevdiğim, bir de güzel annem, buna yürek dayanmaz.
Türbedarın gibi ta fecre kadar beklesem, gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Aziz şehitlerimizin önünde saygıyla eğiliyoruz efendim.